Değerli izleyiciler, T V elli beş ekranlarından hepinize sevgiler, saygılar efendim. yedi Temmuz Pazar günü saat on altı sularında ekran karşısına geçtim ve bugün sizlerle Samsunsporlu, daha doğrusu eski Samsunspor demek belki daha doğru, üç oyuncuyla onlara talip olan e, T F F birinci Lig kulüpleriyle ilgili e, gelişmeler hakkında biraz sohbet etmek istiyorum. Kim bu oyuncular? E, bunlardan iki tanesi aslında Samsunspor'dan resmen ayrıldılar e, ve yeni kulüpleriyle sözleşme imzaladılar. Bunlardan birincisi e, Sakaryaspor'la anlaşan kaleci Yakup Szumski, Iğdırspor'la anlaşan e, Alim Öztürk de ikinci isim. Henüz e, Samsunspor'la ilişkileri e, resmi olarak devam eden, e, Samsunspor kampında bulunan ancak T F F birinci Lig'de yer alan en az üç kulübün transfer listesinde olduğu bilinen Ahmet Sagat da üçüncü isim. E, ben e, ayrıntılara geçmeden önce bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum ve henüz abone olmamış izleyicilerimizden de kanalımıza abone olmalarını rica ediyorum efendim. E, ve şimdi e, isterseniz tersinden başlayalım. üç futbolcudan Ahmet Sagat'tan başlayalım. Samsunspor'la iki bin yirmi beş yılına kadar sözleşmesi var yirmi sekiz yaşındaki gurbetçi oyuncunun. Bu oyuncu iki bin yirmi birde Menemenspor formasıyla Türk Türkiye futbol, Türk futbolunun şeyine girdi, radarına girdi. Daha evvel Almanya'da top oynuyordu. Menemenspor'da yıldızı parladı. Daha ilk sezonunda başarılı işler yaptı. Daha sonra Samsunspor'a transfer oldu. Ki T F F birinci Lig'de şampiyon olan Samsunspor kadrosunda yer aldı. Geçen sezon Çorum F K'ya kiralandı ve burada bir sezon geçirdi. Şu ana kadar seksen dokuz defa T F F birinci Lig karşılaşmasına çıkmış ve bu karşılaşmalarda otuz bir gol sekiz asist gibi önemli bir e, istatistiksel sonuç elde etmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. bir seksen yedilik boyu var, fizikli bir oyuncu, e, pivot santrafor olarak oynayabiliyor. Çorum F K'da geçen sezon otuz karşılaşmada sekiz gol bir asistle oynadı. Daha önceki sezonda da Samsunspor'da yirmi dokuz maçta dokuz gol üç asist yapmıştı T F F birinci Lig'de. Buna karşılık Menemenspor'da ilk sezonunu yaşadığı Menemenspor'da hakikaten çok iyi bir istatistik yakalamış ve gol krallığına ulaşmıştı. otuz altı maçta on yedi gol dört asist ile çok büyük dikkat çekmiş idi. Son iki sezonunda Menemenspor'da birinci forvetti. Fakat daha sonra Samsunspor'da ve geçen sezon Çorum F K'da ikinci forvet gibi oynadı. Hatta Samsunspor'un o T F F birinci Lig'de şampiyon olan kadrosunda Tanker Laura ikilisinin arkasında üçüncü forvet gibiydi. Buna rağmen oyuna sonradan girerek işte maçın sıkıştığı anlarda, takımın gole ihtiyacı olduğu anlarda bitirici özelliği olan bir santrafor olarak oyuna sokuldu ve katkı da sağlamıştı Samsunspor'da. Geçen yıl E, Çorum'da da benzeri bir e, istatistik elde etti. Süper Lig için yeterli bulunmadı. Hakikaten yeterli değil mi onu bilmiyoruz. Ne, e, Hüseyin Eroğlu e, Samsunspor Teknik Direktörü olduktan sonra bir türlü yıldızı barışmadı Hüseyin Eroğlu'yla bu e, gurbetçi futbolcu kardeşimizin. Hüseyin Eroğlu e, şeyde de e, Samsunspor'da T F F birinci Lig'de olduğu dönemde de bu futbolcuyu hep ya sonradan oyuna aldı ya ikinci ya üçüncü forvet olarak kullandı. Süper Lig için oluşturulan e, kadroda kadro yapan isim de Hüseyin Eroğlu'ydu. Hüseyin Eroğlu yetersiz dedi ve bu oyuncuyu Çorum'a kiraladılar. Çorum'da da az önce söylediğimiz gibi belli bir e, istatistik yakalamasını bilmekle birlikte ikinci oyuncu, ikinci forvet olarak e, dikkat çekti. E, şimdi e, Samsunspor'daki geleceğini bilemiyoruz. Çünkü Samsunspor'da bir transfer yasağı problemi var. E, yeni teknik direktör Thomas Reis'in ne yapacağı bilinmiyor. E, Thomas Reis transfer yasağının kalkıp kalkmayacağını bir taraftan e, bekliyor tabii. Bir taraftan da kampa aldığı oyunculardan hangilerinden yararlanabilirim ona bakıyor. Dolayısıyla e, Samsunspor'un şöyle bir lüksü yok. Ya işte yerine başkasını alırım falan. Kesin olarak henüz transfer tahtası açılmadığı için e, ya da açılıp açılmayacağı da belli olmadığı için Ahmet Sagat'ı o kadar da kolay elden çıkartıp e, işte bir başka kulübe verir mi? Orası biraz e, muamma. Ancak e, başta Kocaelispor olmak üzere Ankaragücü ve Sakaryaspor'un gelecek e, sezon için bu oyuncudan gelecek haberi e, beklediği söyleniyor. Samsunspor'un bu oyuncuyu bırakıp bırakmayacağına e, dikkat kesildiği gözüküyor. Bakalım Thomas Reis'in gözüne girecek mi? Samsunspor'da kalacak mı? E, ancak e, şu kadarını söyleyeyim. Eğer T F F birinci Lig'e giderse, hangisine giderse gitsin, Kocaelispor olur, Ankaragücü olur e, veyahut e, işte bir başka takım Sakaryaspor olabilir. Hangi takıma giderse gitsin fayda sağlar. Birinci forvet olarak eğer şampiyonluğa oynuyorsanız birinci forvet olarak Ahmet Sagat biraz riskli olabilir. Ahmet Sagat'ı ikinci forvet olarak düşüneceksiniz. Bir tane direkt ne olduğundan emin olduğunuz bir başka golcünüz daha olacak. Ahmet Sagat ikinci yerli forvet olarak büyük katkı sağlayacaktır. Bunu belirtelim. Ahmet Sagat'ın e, olumlu özelliklerini, e, özelliği olarak bitiriciliğini söyleyebiliriz. Özellikle penaltı vuruşlarında e, çok etkili. E, işte duran toplarda e, bir pivot santrafor olarak hani duran toplardan gelen topları içeriye sokma konusunda bitirici özelliği olan bir futbolcu. Ancak e, deparları zayıf e, işte e, ve e, biraz da süreklilik sorunu var. doksan dakikayı aynı şekilde aynı tempoyla oynayamıyor. Hangi takımda oynayacak biz de bekliyoruz. Yararlı olur. T F F birinci Lig'de yararlı olur. Bunu baştan söyleyelim. Şimdi gündeme alacağımız bir, bugün tartışacağımız, bugün hakkında bir şeyler konuşacağımız bir diğer oyuncu da Sakaryaspor'la sözleşme imzalayan kaleci Jakub Szumski. Jakub Szumski Polonyalı kaleci. Ee, işte şeyin T F F birinci Lig'in bir kuralı var. Yani değişmez e, bir kural bu. Atanın ve tutanın iyi olacak diye hep söylüyoruz. E, Szumski e, Tutanın iyi olacak e, şeyini hani e, dolduran e, bir kaleci. Çok yetenekli, iyi bir kaleci. E, tecrübeli, e, bir doksan dört boyu var, otuz iki yaşında ve e, çok soğukkanlı. Yani e, Samsunspor'da e, biz e, onu oynadığı dönemde işte gamsız baykuş diyorduk. Yani takımın skor ne olursa olsun aynı şekilde bir duruşu olan, çok soğukkanlı, işte e, e, takıma da bu anlamda savunmasına ve takımın bütününe e, güven veren bir kaleci. E, bu isim iki bin yirmi birde Erzurumspor'a geldi. Sanıyorum devre arasıydı ve e, Erzurumspor'da bir buçuk sezon geçirdi. E, ilk e, yarım sezonu Süper Lig'deydi. Sonra takım düşünce T F F birinci Lig'de Erzurumspor'da oynadı. Sonra Samsunspor'un şampiyon olan kadrosunda T F F birinci Lig'de bir sezon oynadıktan sonra Süper Lig'de ikinci kaleci olarak, Okan Kocuk'un arkasından ikinci kaleci olarak bekledi ve bu sezon sözleşmesi bitti ve Samsunspor'dan ayrıldı. T F F birinci Lig'de altmış dört maça çıktı ve altmış bir gol yedi. T F F birinci Lig standartları için çok iyi bir ortalama bu. Maç başına birden daha az gol yemiş bir kaleci. Süper Lig'de ise yirmi iki maça çıkmış ve otuz beş gol e, filelerinde görmüş. Tabii Süper Lig'de oynadığın takım da önemli. Yani Erzurumspor düşen takım, Samsunspor düşmemeye oynayan takım. Oralarda biraz daha zor oluyor. E, iyi istatistikler yakalamak daha zor oluyor. Bu bir gerçek. Fakat T F F birinci Lig'de Erzurumspor ve Samsunspor'da gerçekten iyi istatistikler yakaladı. Karşı karşıya olan toplarda birebir de iyi bir kaleci. E, Ayağını iyi kullanıyor. Zayıf yanları var. Mesela penaltılarda çok zayıf. Yani penaltı kurtardığını ben pek hatırlamıyorum bu kalecimizin. E, yine e, çok kritik, hani olur ya böyle ya maçı aldı bu kurtarışla dediğimiz kurtarışı da pek fazla yok. Ama dediğim gibi şampiyon adayı olan takımlar için ideal, savunmaya güven veren, işte çok soğukkanlı, değerli bir isim. Sakaryaspor'a hayırlı olsun. Sakaryaspor'da ben başarılı olacağını düşünüyorum Yakup Szumski'nin. Üçüncü isim Alim Öztürk. İlginç bir isim Alim. Iğdırspor'a transfer oldu. Oldukça da iyi bir rakama anlaştığı söyleniyor. Ben tam bilemiyorum ama dört yüz elli bin dolar ya da dört yüz elli bin euro gibi iyi bir rakamdan bahsediliyor. T F F birinci Lig standartları için önemli bir rakam bu. bir doksan bir boyunda, gerçekten uzun boylu, böyle kule tip denilen stoperlerden. E, Hollanda altyapılı, e, İskoçya'da ve İngiltere'de de Sunderland'da forma giymiş. E, Türkiye'de iki bin on üç, e, iki bin on iki on üç sezonunda Trabzonspor'a e, genç bir isimken geldi. E, bin dört yüz altmış bire e, kiralık gitti. Sonra tekrar bir yurt dışı tecrübesi. Arkasından kısa bir Boluspor macerası görüyoruz. Sonra iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki yıllar arasında Ümraniyespor'da oynadı. Ümraniyespor'un şampiyon kadrosunda e, stoperde çok başarılı maçlara imza attı. iki bin yirmi ikiden sonra da Samsunspor'da oynadı. T F F birinci Lig'de yine şampiyon kadroda ve Süper Lig'de de e, oldukça sık şekilde forma giydi stoperde. E, işte Dediğim gibi uzun boylu, markajı seven, işte pozisyon hatası pek yapmayan kule tipte bir stoper. Süper Lig için zayıf tarafları vardı. Mesela oyun kurma özelliği biraz Süper Lig için az ve biraz da ağır. Yani Süper Lig'in hızlı forvetleri karşısında, atletik forvetleri karşısında zorlanan bir stoperimiz. Fakat T F F birinci Lig standartlarına baktığımızda onun hızı da yeterlidir. İşte e, bu e, oyun kurma özelliği de T F F birinci Lig standartları için oldukça iyi. Yine bir diğer özelliği, özellikle Ümraniye Spor'dan hatırlıyoruz. Skora e, çok katkı veren bir e, stoper. E, savunmadan ileri çıktığında özellikle kornerlerde, duran toplarda e, yüksek boyu sayesinde ikinci bir santrafor gibi arkadan gelip goller attı Ümraniye Spor'da. E, T F F birinci Lig'de tam yüz kırk beş maça çıkmış, e, yirmi beş tane de Süper Lig, Lig maçı oynamış bir oyuncu. Gayet tecrübeli. Eğer Iğdırspor'da e, ya da Iğdır F K'da e, parasını düzgün alırsa, adaptasyon sorunu yaşamazsa çok başarılı olur. Ha, yeri gelmişken söyleyeyim. Keşke Kocaelispor, Sakaryaspor, Ankaragücü gibi bir camia takımına gitseydi. Orada yani direkt e, taraftarın sevgilisi olan bir stoper olurdu. Iğdırspor'da da yararlı olacaktır. E, Iğdır'da da e, iyi bir stoper olarak kalacak. Bence sezon sonu geldiğinde eğer bir tatsızlık yaşamazsa Alim'i ligin en iyi on biri içerisinde stoper tandeminde sayabileceğiz. Dolayısıyla Iğdır ekibinin de gerçekten nitelikli bir transfer yaptığını söyleyebiliriz. Efendim bugün Samsunsporlu'dan ayrılan iki ve ayrılması söz konusu olan bir olmak üzere toplam üç futbolcunun T F F birinci Lig'de talipleri ya da sözleşme imzaladığı kulüplerden bahsettik. Buralarda neler yapabilir, hangi özellikleri vardır? Bu konuda T V elli beş izleyicilerini aydınlatmaya çalıştık. Bizi izleyen herkesi sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum kulüplerimize ve ayrılırken tabii kanalımıza abone olduğunuz için de teşekkür ediyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.